Herkese selamünaleyküm. Benim adım Ahmet zübeyir Vanli. Buradan gençlere sesleniyorum. Lütfen okuyun. Adam olun, okuyun. Ha, okumayacağım mı? Git bir yerde çalış. Çalışmak insanı adam eder. Bana derler ya, sen nesin derler. Benim kim olduğumu herkes hakkında öğrenecek. Dünya alemi. Onun için kurtarın imanınızı. Başka diyecek bir şeyim de var. Ha, hayal ettiğim bir tek şey vardı. İş sahibi olmaktı. Bakacağız. Memurluk nasıl olacak bakacağız. Yani kararımı açıklamadan önce ben gayet kendimi iyi hissediyorum. Ha, kimin ne dediği umurumda değil bana. Takmam bir şeyi, olur biter. Haydi eyvallah. Haydi eyvallah kardeşim. Ben Zübeyir Reis. Sizin gibilerle benim işim yok. Benim işim işimle. Haddinizi aşmayın. Ama bir Amasya hadise haddini aşarsa buna Yusuf da dahil. Paramparça ederim lan hepinizi. Gidin şimdi.